Selamünaleyküm abilerim, ablalarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Ayhan'ın kanalına hoş geldiniz. Ayhan Veci gibi sizi uçuracak kamerayla herhalde.
Şuradan çek. İkisini de çek. Ha, kapatıverirsin.
Sabit tut oğlum şöyle.
Arkana at.
Kımıldatma. Biz bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de bahçeyi sulayacağız. Elmas'ın annem de orada. Onları da göster oğlum. Annem bakıyor bana tarlalara, bahçeye.
Bakıyorum.
Hadi bak.
Elmas da oralara marul stilliyor.
Anca bakıyorum ben.
Marul ektiydim şu oraya. O da sıklıktan büyüyememiş. Onu seyrediyorum olursa. Şu da olmaz. İyi koku kokmuş.
Olmaz onun suyu kokmuş.
Olursa yedik ha.
Şu dün Sunan'ın sultan da vermiş. O benim poşette de vardı bir cam stil. Yukarı koydum herhalde.
Ben de bu bidona elmas dakika tuttum. Kaç dakikada dolacak diye.
He, babam diyor ki şeyler vardı. Onlardan alsaydınız diyor 2 tonluk. Bu
Ne yapacak ki onu?
gitmiyor ya bu.
Niye gitmesin? Bir daha doldurur.
Anne seneye de havuz yapacak zaten.
He.
Sanki şu kayanın etrafından mı gelecek su tükenince bir diye doldursun.
Marul stilleyim ben arkadaşlar. Olursa. Ha bir kısır yedik. Bu sene ne bir kısır yedik. Ne bir ne bileyim hiçbir şeyin tadı yok.
Çekirdek ektin mi anne?
Ne çekirdeği oğlum?
Bildiğin çekirdek.
Ben hiçbir şey ekmedim.
Sen ne yaptın ya babaanne?
Yukarıda şu tarafından olacağım.
Hoş geldiniz.
Şu an düşük.
Ne o yanı?
Sonra buraya alacağım.
Duymadı abiler.
Serkan kuruyenin alakası yok. Oraya vardı mı buraya geçireceğim tek tek açmayacağım.
Fazla doldurmadan alırım.
Ben öyle suladım anne onu. Icık ıcık koydum çektim koydum çektim.
Hoş geldiniz babaanne.
Babaannesi hoş geldin diyor Ayhan.
Hoş bulduk oğlum. Ne oluyor Ayhan?
Çekirdek işte.
Ben de geziyorum. İş yapamıyorum da geziyorum.
Bakayım kaç dakikada dolmuş.
Doldu mu?
6 dakikada. Açık olduğu halde 6 dakikada dolduruyor. Ben şuraya gireceğim anne.
Geç.
Tamam yani.
Çıkarma ayağını çiğler diyorlar. Çıkarma onu. Biliyor musun çiftler adamın ayağını? Dur çakıp ne yapalım dışarı.
Patatesi sulayayım. Ondan sonra nohuta geçeceğim. Nohut çiçeğe mi oturdu yoksa? Nohut çiçeğe oturduysa sulanmaz.
Yo yo sula babam suladı diye.
Yuvalamıyor onu.
Ben onu... Ha, akıyor anne.
Nanen iyi olmuş elma.
İyi oldu da ot almadık anne.
Yok.
Tuttu.
Tamam kalan anne kalk. Bilin ağrır.
Ben gitmiyorum, on çapa yapmayayım. Olduğum yerde ot yoluyorum. Bu yeri otları alıyorum.
O yani tümsek olmuş baba.
Yaş sürüldü ayağım bura, ondan iyi olmadı.
Ot da bir kötü ki.
Desteklendi.
Koparıyorum yine çıkıyor.
O taraf düşük oldu.
Kuvvetine sade o yanına çekilecek, o zaman iyi sulanır.
Sen ne gördün ya Ayhan?
Çekirdek işte hemen.
Bak çekirdek çitlemeye de işin yap.
Oğlum video çekerken sevmiyor izleyicilerin bir şey yenildiğini. Ali ötüyün dondurma çek. Ha da kızmışlar Ali'ye. Dondurma yiyeceğim.
Bende tek çıt çıt ses geliyor. Başka bir şey yok.
Çok yakın olduğundan şapırtın her şeyini duyuyor. Kamera alıyor yani. Ayhan otun sonuna doğru geliyorum herhalde.
Yo da var.
Çok şey olmuş ya. Hep o yanda gidiyor Ayhan su.
Hı.
Gitsin ya, sen paketi kışlık mı Serkan? Hadi işte şeyi tadına bakalım diye.
Kırmızı mıydı neydi ya bunun geçen sene şeysi?
Geçen sene vardı şeker hastaları için patates. Hastalandı, hiç sokmadık.
Bugün burada akşam yiyecek babaannem dedemle.
Az annenle röportaj yap Ayhan.
Annem iş koruyor.
İşimi görüyor, görsün. Ne oluyor da ot yoluyor.
Şöyle sarımsak olacağım biz anne. Hı?
Samırsağın gibi sert olacak, son olmayacak. Son iyi olmaz samırsağı.
İstedin anne şeyi?
İstersen altına acık su koyacağım o.
Hıyarlara.
Ne?
Salatalıklara şey istedin ilaç.
Yok. Hakikaten işe gitmiş. Oğlum evde yok.
Ee.
Yazık susamışlarmış. Bak hele nasıl içiyorlar.
Hacca ilahiyetin içine yapıyorsun, nasıl onu çekti.
Babam diyor ki aşağıya biberi diyor yukarıdan iyi elmas diyor Yüksel baba. Ora konlu olduğundan mı ki yoksa salçalık biber mi ki o? Aşağıda.
O yanda kon döküldü ya ilk geldiğimizde o yandan ondandır.
Ya gittiğin ektiğin yeri senin kalıyor.
Bak buralara ayhan su kaçmış. Ne kadar büyümüş boyları.
Olmuşlar.
Hmm.
Ama bunu bir şey yemiş. O kesmiş yani şey gibi. Tosbağa var, o mu yiyor yoksa?
Tosbağadır.
Bak hele şu dallarına.
Orada da burada.
Ha şunun içinde tosbağa varmış, onu at bir.
Neyin içinde?
Bir daha buyur oğlum.
Şu damarının içinde.
Anam süpürüyordu, görmemiş.
Görmedim bu.
Göstereyim tosbağayı. O yiyordur baba.
Orada şeyin içinde. Şuraya koy da çok götürüyor. Şu büyük kadın yanında lan.
Şurada mı?
Babaannem göz belki iyi görüyor. Şunun içindeymiş.
Burada mıymış?
Yanındaydı oğlum. Şu ortaya doğru bak, şu şuraya doğru. Yanındaydı gitmediğinde. Göremedin mi Ayhan?
Hani yok yani.
Yanında lan, sağ tarafında.
Arayayım bulayım mı?
Hani yok ya.
Şuraya bak şuradaydı
Otları
Esas mı?
şu.
açmazsan bulamam ki.
Bakayım. Yok mu?
Yok.
<laughs>
Gitmiştir.
Gitmedi daha.
Ama hani ya?
Nasıl iştahlı buldun kız?
Ayhan.
<laughs> Görmedim diye.
Otlar kesiyor oğlum bana alıp çekirdeğe bırak diyor.
Hem çitlemiyorum hani çekirdek çitledi.
O şeyin içine, otların içine soktu kafasını.
Görünmüyor ki dışında.
Esnaf yok anne gitmiş vallahi.
Ha?
Şuradaydı yok.
Gidemedi daha o. O buralarda.
Hani ya?
Nereye gitti ya?
Gel bakalım. Ha?
Yine onu suya koydu atlan.
İşte Ayhan.
Yakalandın arkadaş.
Şunlar tere mi?
He.
Elmas bunu nasıl sulayacak ya?
Nasıl tereymiş?
Yok olmadı ki.
Anne bunu fışkırtacak mı?
Sopadaki suyuna he?
Nasıl sulayacağım bunu?
O evir gitti yere gitsin. Soktum orada aralarına çimenlere koru koymuş.
He.
Kene yapışmış ne kadar.
Marul şöyle kenarlarına tutuver mi? Şöyle şöyle şurada nasıl?
Hadi bakalım git. Geldim.
Ortadan koy diyorsan yukarıdan ortadan.
Çek baba.
Bak ortaya doğru koy. Boş yerlere basın ayağın, boş yerlere.
Ben de nohutlara basıyorum anne. Boş yere basıyorum.
Ha.
Full dolu bu herhalde. Hmm. Boş gibi duruyor.
O tepelere koy koy çıkmayan yerlere. Ben oraya gidemem, oraya gel.
Bu yanı çıkmamış. O yanı çıkmış suyu yediğinden.
Yani sulanıyor o da. Üstüne almış. Biraz sulanmadığı için daha tam büyümemiş.
Hı hı. Şuna da herhalde şey fasulye. Patatesler çiçeğe oturmuş.
Sen annen gelip çek beni. Niye yanıma gelip duruyorsun sen ya?
<laughs> Annem daha iş koruyor baba.
Ya görüyorsa çek görüyorsun ya. Annem diyor iş koruyor diyor.
Gösteriyorum tarlamızı.
Haklı olmuş annenin iş gördüğünü.
Babaannem burada çalışıyor. Otlar yoluyor.
Ne çalışması lan, ne çalışması. Şu otlardan iki çekiyorum. Giremem içine.
Çamur oraya düşen.
Ne yapıyorsun anne?
Marul stilleyim. Yarın kısır yaparız.
Hı hı.
Ömrümüz olursa, büyürlerse. Bura ekşi otu ektiydim, çıkmamış. Şura çıkmış.
Ekşi ot mu orası?
He. Sever ya ekşi otunu sen.
Hı hı.
Ot. Burada var konu verdiğimizden hep ot.
Zavallıların gidiyor ottan.
He. Yolup atıyorum. Şöyle stilledim kenarını. Suladık. Çıkarsa marul büyüyecek. Stil yapıyorum.
İyi büyümüşler yine de. Bunlar ne yani?
Büyüdüler de.
Maydanoz mu bunlar?
Ne? He, o maydanoz.
Maydanoz.
O dereotu. Babaannen yaprak sarmış. Buraya getirseydi burada dereotlu sarardık.
Dereotu sarılır mı?
İkimiz. Hı?
Dereotu sarılır mı?
Dereotu doğru şeyin içine yaprağı.
Ha.
Bir iyi oluyor ki.
Şunlar ne anne?
Ne annem?
Şunlar.
Turp.
Turp.
He.
Havuç ekmiyor ama bayağıdır.
Aldım oğlum tohumunu neyim de. O ne zaman ekilir anneciğim? Sonra ekti dedi Cuma abi bana.
Ne?
Havuç.
Havuç mu?
He.
Havucuncuya ekileceğiydi. Havuçla avallarla ekilir.
Icık dursun dediydi şey stil.
Yok ya.
Tohum satan abi.
Avallarla ekilir o.
Bir paket aldıydım çocuklar yesin diye.
Ben de ekmedim ya.
İyi tatlı oluyordu.
İnce eksik kişi mi kalır?
İkinciye biteceğiz.
O zaman bize kolay gelsin.
He.
Bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanallarımızda kalın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun değil mi canım?
Baba el salla baba.
Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın canlar.
Hoşça kalın. Gittim, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben hiç tarlaya tıkmıyorlar çalışma diye ben de onları görmeden ot yoluyorum şurada. Onlar öte yanına döndü mü yoluyorum. Evde iyice şey oldum oturu oturu. Psikolojim bozuldu. Like atmayı unutmayın Ayhan Can'ın kanalına. Ayhan'ımın.
Görüşürüz bir dahaki videolarımızda.
Çıkıp çıkıp gelin Ayhan'ın kanalına. Ayhan'ı tek koyman. Kuzularım.